Vergiden kaçırıldığı ortaya çıktı.
Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Vekili Ali Hancı, Cuma Pazarı bölgesinde yapılacak kapalı otopark, pazar alanı, sinema ve dijital kütüphane projesinin ranta dönüştürülüp dükkan yapılmasını yanlış bulduğunu ifade etti. Hancı hem tatilcinin hem yerli halkın nostaljik pazar olmasını daha çok benimseyeceğini ifade etti.
Cuma pazarının nostaljik görüntüsünden uzaklaştırıp bir rant kapısı, yani bir marka firmaların olduğu AVM'ye benzer bir duruma dönüşüyor. Yani Alanya'nın ihtiyacı AVM değil bana göre. Nostaljik pazar, yani köylünün bahçesinde ürettiği ürünü tüketiciyle direkt buluşturduğu, turistin de gelip gerçekten onu görmek istediği bir pazar.
Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ'ın ilçe dışında olması nedeniyle toplantıyı yöneten Başkan Vekili Ali Hancı, zincir marketlerdeki fahiş fiyatlarla mücadele etmek için yaygınlaştırılacağı duyurulan Tarım Kredi Kooperatifleri marketlerini eleştirdi.
Bugün şikayet ettikleri beşli market zinciri dedikleri zincirler kendi danışmanlarının kurduğu büyük marketlerdi. On binlerce sayıya ulaştı. Bu sayıya ulaşırken hiçbir tedbir almadılar, hiçbir önlem almadılar. Vahşice büyüdü. Fakat geldiği noktada artık bunlardan şikayet eder duruma geldiler. Buna karşılık markete market açarak enflasyonu düşürmek nasıl bir mantıktır, nasıl bir düşüncedir? Bunu da sizlerin ve kamuoyunun dikkatine sunmak istiyorum.
CHP Belediye Meclis Üyeliğinden istifa eden Yılmaz Bağışlar hakkında da konuşan Hancı, biraz sağduyulu düşündükten sonra bir değerlendirme yapıp belediye meclis üyeliğinden de istifa edeceğine inanıyorum ve bekliyorum diye konuştu.
Yılmaz arkadaşlarımıza bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bundan sonraki hayatında da başarılar diliyoruz. Ben şahsen Yılmaz arkadaşımızın biraz sağduyulu düşündükten sonra bir değerlendirme yapıp belediye meclis üyeliğinden de istifa edeceğine inanıyorum ve bekliyorum.